İstanbul'da taksi açılış ücretine yapılan zammın ardından taksi şoförleri yeni tarifeye uygun olarak taksimetrelerini güncellemek için belirlenen noktalara akın etmeye başladı. Taksimetre ayarı için bekleyen taksiciler uzun kuyruklar da oluşturdu.
Sabahın yedi yedi buçuğundan beri buradayız. Bekliyoruz.
Taksiciler taksimetrelerini güncellemek istedi. Uzun kuyruklar oluştu. İstanbul'da taksi açılış ücretine zam yapıldı. Taksilerde açılış ücreti yedi liradan dokuz nokta seksen liraya, kısa mesafe yirmi liradan yirmi sekiz liraya yükseltildi. Hal böyle olunca taksiciler taksimetrede güncelleme yapmak için belirlenen noktalara akın etti. Güncelleme noktalarında uzun kuyruklar oluştu.